Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün tek yaptığım sade Survival'ın birinci günündeyiz. Yani birinci bölümündeyiz daha doğrusu. Şimdi bu Survivor serisinde sadece yani kendim tek oynayacağım. Şöyle bir seed'de doğdum. Ayrıca bir hedefimlerim, hedeflerim de olacak. Ve ilk hedefim güzel bir köy bulmak olacak. İkinci hedefim ise tüm eşyalarımı demire geçirme olacak. Ama tabii ki de bunlara başlamadan önce biraz alet edineceğim. Köy aramaya çıktığımda bunu, bunu şey yapın ya. üç ya da dört e, yolculuğa göre şey yaparım. Yoksa sıkılabilirsiniz normal olarak. Hızlı bir başlangıç yapacağım. Tamamdır. Buralarda gezinelim bakalım. Tam tam şuradan yola çıkacağız. Ama ilk önce biraz gelişelim. Bu arada şu anlık çok iyi bir mikrofonum olmadığından dolayı sesim az gelebilir. O yüzden bir müziği kısacağım. Garantiye almak için. Ama merak etmeyin, ileride güzel bir güzel bir mikrofon alacağım. Biraz gelişirsek. Bu mikrofon eski bayağı. Var. Şansımıza köy orada çıktı. Şimdi son bir üç tane daha kazayım ve ben yolculuk yapmaya başladım. Ya ama koyun da kesmem lazım yatak için. Ama şu anlık onunla uğraşmayacağım. Bir tane de taş kazma yapalım. Bir de taş balta da yapalım. Hemen yolculuğa başlıyorum. Ben burada işte yolculuğun uzunluğuna göre hızlandırırım.
Evet arkadaşlar. Köyümüzü bulduk. Tam denizin yanında güzel bir köy ama şurada iskelet oluşmuş. Buna pek gözükmeden hemen yatmam lazım. Zombiler de var. Hatta vurdu bana az önce bir tanesi. Ve pek de varın olmadığı bir yerde. Tamam, şöyle. Tamamdır. Güzel. O zaman ilk hedefimizi belirledik. Yaptık yani. Hı hı.
Yani O yüzden. Ha, teras gelmez Arzu ablam terasa. Sonra benim daha geri dönmem var. Gelmez anneciğim. Evet, tanıdık istemez o. Dediğim gelmez. Ama bir gün çağırırım öyle. Söylerim Arzu ablam. Gelmez. Tamam peki.
Bunları da alayım.
Ne zaman geldi? Şimdi yeni mi?
Lan o Iron Golem'e gitsek mi aldı?
Ana!
Böyle yaptı falan.
Lan buradaki tüm her şeyi alacağım çünkü yemeğe ihtiyacım var.
Vallahi biz Hela'nın aslında Furkan'la ya da şey yapsak, Furkan'ı koysak böyle.
Ve kedi var. Bu, bu creeper'ları aslında kaçırmak için ne olur?
Evet, hem iki tane evi olacak. Yani iki tane dairesi olacak böyle. Kapıyı Hela'nın girebileceği şekilde ayarlayacağız.
Hem şurada bir nehirimiz var.
Ela hep oradan çıkıp gelecek.
Burada çok güzel bir yerdeyiz yani ben bu köyü bırakmak. Bakın köyü büyütmeye de düşünüyorum. Bir dakika. Tamam, şimdi biraz daha balya vardı sanki. Kedi var. Sen kaçıyor mu? Yok, çok kaçmıyor. Dur şimdi. Eğer başka varsa. Yalnız şurada tam da bir pillager kulesi var. Burada göl herhalde bak. Hem göl var hem ne var hem de şurada jungle da var. Oradan papağan evcilleştiririz. Daha şurada da bir jungle var galiba, yok. Aynen o da galiba jungle. Hatta şurada bir deniz daha var mı? Yoksa bizim yok. Aynen burada. Çok güzel bir yerdeyiz ya. Burası bir yarım ada herhalde. Hani şuradan birleşiyor da yeryüzüyle. Buraları full deniz. Çok güzel bir yerdeyiz. Hem köy büyütülür yani. Tamam şimdi. Başka balyalar orada var ama şimdilik kullanmayacağım. Onları çevireceğim.
Anahtar yoksa içeride bıraktığında mı? Vallahi bizde de yok abi. Onları
doksanı çekmek ya. Çok iyi. Bizde ip yok ya. Örümcek gözü gelmiş. Örümcekten ip gelmemiş. Bir de tam yatarsa ne iyi olur. Ama harbiden tam yetti. Güzel.
Şimdi demir eşyalara geçeceğim ama ilk önce hani demir eşyalar açmak değil. Demir bulacağım. Ama Iron Golem'i öldürmeyeceğim. Şöyle bir şunları ekeyim. Bir tane ekeceğim. Şimdi papağan evcilleştireceğim onları yapmadan önce. Şu jungle'a şöyle gidelim. Hatta benim kayım nerede? Kayı alıp göle mi koysam? Boşver. O iki tane. Bu arada eğer istiyorsanız Java'da modlu bir şekilde de videolar gelebilir. Yani şu anlık yani böyle sade modsuz yapıyorum ama aslında ben modlu Minecraft'ı severim. Ha, bu arada eğer söyleyeyim, abone olup like atmayı unutmayın. Çünkü bayağı ihtiyacım var şu an. Yani kanalda bu uzun videolar daha yeni yeni çekiyorum. Tek video çekiyorum. Şimdi bir dakika, şuradan bu tohumlar ile papağan evcilleştireceğim. Pek bir işe yarıyorlar mı bilmiyorum. Ama böyle iyiler yani. En azından ortamda güzel olur. Ben severim Minecraft'taki mesela hani şu ortamı. Mesela bir deniz olsun, köy olsun. Hatta e- eğer Bedrock modlu istiyorsanız, yani ben modlu yaparsam Java da yaparım ama Bedrock'ta da iyi modlar biliyorum. Şey yapabiliriz. Ee, böyle ambient, yani ortam sesleri falan ekleyebiliriz. Mesela buradayken işte kuş sesi çalar. Denizin yanındayken dalga sesi falan olur. Ama şimdi hemen benim papağan bulup evcilleştirip gitmem lazım. Çünkü ben yanıma yatak almayı unutmuşum. Ne bir yünüm var, ne bir yatağım var. Orada papağan buldum bak. Uçuyor. Tamam, papağan dediğin uçar. Ay yeşil mi evcilleştirsem bunu mu? Bana en yakın yeşil. Yeşil evcilleştireyim. İşte ilk kimi bulabilirsem. Aa bak sen de varsın. La yeşil mi şey mi derken. İlk kim yere inecek o? Ha, sen. İlk sen yere in. Aa evcilleşti tamam. Sen gel bakayım benim sırtıma. Sen evcilleşmedin mi? Aynen evcilleşmiş. Tamam. Bakın şimdi sizi de almaya geliyor. Ama şimdilik bir yeter. Son ses var ama umarım arkamdan beni kovalamıyordur. Ama nereden gelmiş olabilir onu bak merak ediyorum.
Kurtlar var ama şu an bir kemiğim var mı? Aa, varmış ama. Dur lan, bir de evcilleşir misin? Yok, evcilleşmedi bir tane de. Bir tane evcil, bir tane de evcilleşmiyor sana. Yok başka kim? Bakın papağan arkamda mı? Aynen. Bu var mıydı lan Minecraft'ta? Ben bunu bak ilk defa yeni yeni görüyorum böyle çalılık gibi. Zaten amaçları o herhalde. Ama galiba Java'da yoktu. Yok, ben onu Java'da da görmüştüm şu çalılık gibi şey. Onlar herhalde çok kısa ağaçlar. Kısa ama bayağı kısa ağaçlar hani. Göremiyoruz gövdesini. Şunu çıkarayım. Şimdi eğer yüzersem papağan direkt çıktığı için suya ellemiyorum. Var bu çalılıklardan tohum çıkıyor mu ya? Eğer çıkıyorsa çalılıklardan tohum. Yani görünce daha fazla kırarım. Çünkü tohum önemli. Buğday tohumu. Çıkıyor mu acaba? Galiba çıkmıyor ya. Ha işte öyle yani dekoratif. Minecraft acaba ne böyle minik çalılıklar yaptı? Gerek yok aslında böyle, böyle büyük yapsın mesela az önce şurada gördüğümüz gibi etrafta olsa neyse. Bilmiyorum ya. Zaten çok güzel güncellemeler getirmiyor aynı. Galiba şey getirmişler, raf gibi bir şey. Ama artık yani iyice oyun modluya benzedi. O bir garip olmuş. Oyunu modlu gibi yapmışlar. Hani iyi modlu gibi olması ama çok iyi değil yani. Yani vanilya da modlu gibi. Pek sevmem ben öyle. Yani vanilya oynayacaksan vanilya oynarım. Ama yeterince bir modlu havası verdiğinde yok ya. Bak, güneş hafiften batıyor. Ben aldım papağanımı evcilleştirdim. Şuradan bir tane alacağım yatak. Bu Bedrock'ta başarımlar var mı lan? Ben hiç hani şurada az önce çıktı da. Kedi de mi evcilleştirsek? Sen şimdilik dur kedicik. Şimdi ben papağanı bir yere bırakayım ama nereye bırakayım? Şu eve bıraksam mı? Ya da şu, şu çitlerin üstüne bırak. Şimdi bir dakika, sen sakın gelme benim omzuma şimdilik. Ben seni şuraya indireyim. Şimdi uyuyabiliyor muyuz? Birazdan uyuyabileceğiz işte.
Tamam tamam. Şimdi tamam, şimdi şu yatağı alayım. Şurada bir şerit madenciliği yapacağım. Yine videoyu hızlandırırım ki zaten arada bitirsek mi direkt ya? Bence o ikinci bölümde olsun. Şimdi daha videonun editlerimiz falan var. Hemen evet. Herkese bay bay. İkinci bölümde görüşürüz. Evet, kardeşime yaptığım seri de gelecek, merak etmeyin. Herkese bay bay.